Şey o, olacak mı?
Tabii.
Ağrılarım dinecek mi?
Tabii ki de hocam azaltacağız. Şimdi manuel terapiyle başladık. Mobilizasyonla başladık. İlk önce muayenemizi ettik. Ağrı olan yerleri belirledik. Şimdi tedavimize geçiyoruz.
Evet hocam, kendimi sana bıraktım.
Tamamdır.
Yanlış olmasın yani.
Tamamdır hocam.
Evet, orada bir ibnelik var dayı.
Burada var değil mi hocam bir ağrımız?
Var, dayı.
Evet.
Dayı Serra Tolga'yı da tedavi etmişsin. O ne ayak?
Evet hocam, ettim onu da.
Onda ne vardı?
Serdar hocamızda da biraz bel ağrısı vardı. Onu da o şekilde tedavi ettim hocam.
Düzeldin mi abi?
İyi oldu. Evet.
İyi hadi bakalım. Kendimi sana bıraktım. Au! Ah! Au! Of! Au! Dayı ne yapıyorsun?
Kolu geri aldık şimdi. Yavaşça. Bıraktık şimdi buraya. Evet.
Ah! Lan hayatımı siktin dayı be. Ah!
Hocam açılıyoruz. Rahat olun.
Ah!
Okan Hoca ile recovery time.
Oh! Oh!
Hamama benzemiyor.
Vallahi hamamda adamlar bu kadar yapmadı ha. Oh! Oh! Abi bir noktaya geliyor sanki bana bıçak sokuyor ya.
Tam burada.
Au! Aa, aynen.
Aynen orada, aynen.
Fizyoterapistler bunu yoruma yazsın. Bunun hangi kas olduğunu.
Düzelir mi o kat? Ah!
Düzelecek hocam. Vereceğiz egzersizlerimizi, düzelecek.
Ah!
Tam burada.
Au!
Bu da Graston tekniği. Ellerimizle ulaşmamız daha derin kaslara daha hızlı sürede ulaşmamızı sağlar ve kan dolaşımımızı arttırır.
Bunu ben videolara gördüm. Çok bastırarak falan yapıyorlar.
Hocam o kadar bastıranların hepsi yanlış yapıyor. Önemli olan burayı kıpkırmızı yapmak veya şey yapmak değil. Doğru tekniği uygulayarak yapmak.
Bu kürek kemiği.
Evet, içindeyiz şu an kürek kemiği.
Ne diyor ya?
Çok iyi.
Abi çıkmasın arası zaten.
Ha? Çıkmadı hocam.
Kupa masajı ne dayı?
Evet, kupa masajı da. Bu da kan dolaşımını arttırsın diye kaslara çekiyor, vakumluyoruz. Altta dolaşımı arttırsın diye.
He.
Bütün kaslara geziyoruz bu şekilde.
Bir de şurada var.
Ah! Of, of, of. Evet, azaldı biraz.
Kaldır bakalım kolunu. İstediğin ağrılı olan tarafın her yerine kaldır.
Yok, şu anda iyi dayı.
Değil mi?
Yani.
Bırak. Derin bir nefes.
Ah.
Süper. Bravo. Geçmiş olsun.
Ulan bunu yapanlara var ya, böyle videosunu seyrederken bile içim bir cız ederdi.
Ee?
Başıma geldi abi, kimi?
Nasılız? İyi miyiz?
Vallahi şu anda iyiyiz dayı be.
Güzel. Geçmiş olsun.
Eyvallah hocam, eline sağlık.
Rica ederim. Ne demek.
Arkadaşlar Oğulcan hocam fizyoterapist harbiden bir yerden geçirdi beni. Yani mutlu son gibi bir şey oldu işin doğrusu. Yani biraz da korkudan, acıdan bak yemin ediyorum boğazım kurudu yani.
Güzel hocam.
Ee, bunu evet arada bir yaptırmak lazım.
Yapalım. Güzel. Geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar, bunu biraz da bodybuilding çalışanları, bakın bu bir reklam falan değil. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptırdım. Hakikaten rahatladım. Ee, bak omuzu, kolumu böyle getiremiyordum, şimdi getiriyorum. Ee, boynum falan on numara oldu. Ee, herkese tavsiye ederim bunu. Au! Ah! Au! Of! Au! Dayı ne yapıyorsun?
Kolu geri aldık şimdi. Yavaşça. Bıraktık şimdi buraya. Evet.
Ah! Lan hayatını siktin dayı be.
Hocam açılıyoruz. Rahat ol.
Ah!
Okan Hoca ile recovery time.
Oh! Oh! Ah!
Hamama benzemiyor.
Vallahi hamamda adamlar bu kadar yapmadı ha. Oh! Oh! Abi bir noktaya geliyor sanki bana bıçak sokuyor ya.
Tam burada.
Au! Ah, aynen.
Aynen orada, aynen.
Fizyoterapistler bunu yoruma yazsın. Bunun hangi kas olduğunu.
Düzelir mi o kat? Ah!
Düzelecek hocam. Vereceğiz egzersizlerimizi, düzelecek.
Ah!
Tam burada.
Au!
Bunu şimdi oturarak da yapacağız.
Au! Ulan orada kemiğe mi de de?
Yok hocam, burada bir şey yaralanma olduğu için hafif, o yüzden.
Tedavisi var mı?
Var.
Ne yapılıyor?
Düzelecek. Mustafa Bey düzelecek öyle.
Öyle mi? Öyle mi?
Buradan bir arkadaşımıza da selam.
Oh!
Kime selam?
Can Bey'e.
Ah! Au! Au!
Okeydir. Kapımızı aldık şimdi önce. Kollarımızı indirdik.
Au!
Şurada ağrımız var mı?
Yani çok değil bu.
Tamam. Burada. Bak nasıl titriyor.
Bura biraz
Bak kaslarımız nasıl hareketleniyor.
Titriyor.
Tabii. Güzel. Bak artık hareketli kaslar.
Çok enteresan ya, değil mi? Baksana nasıl oynuyor.
görünüyor bir şeyler dayı.
Tabii.
Au!
Kadir Hoca iyi gelecek sana ama bu. Hakikaten
Ah! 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 Au! Abi <laughs> ya hayatımı siktin amına koyayım.
Hocam düzelmeye geldik ya. Rahat olun.
Ah!
Okey. Şimdi buraya bakalım.
bir bize yapan olmadı böyle ya.
Mustafa Bey yapa yapa. Bak spor yaparken ağrısı var mı? Yok. Recovery time Mustafa Bey. Her zaman spordan sonra recovery'e gelir. Değil mi Mustafa Bey?
Olmaz mı?
Hocam bak burası rahat.
Aynen.
Aynı kastayız, burası rahat. Aldık bunu.
Ah. Au. Ah. Ah.
Evet abi, bunu da çok seviyorum. Bu da çok iyi oluyor ya. Hakikaten.
Au.
Fizyo Bey.
Evet.
Au.
Ee, hocaya egzersiz verecek misiniz?
Tabii ki de. Fizik tedavi tek başına olmaz. Egzersizsiz olmaz.
Öyle mi?
Tabii ki de. Öyle. <laughs> Bizim lafımız budur hocam. Öyle mi? Öyle. Üçüncümüz eksik tabii şu an.
Ağzımıza biri bulaştırdı da bunu hocam. Öyle mi diye diye.
Güzel. Bunu çok bastırmadan yapılır hocam. Çok acıtmaz canınızı.
Aa, burayı aç, aç gösteriyorum kanka. Ah. Kanka var ya, harbiden var acayip rahatladım ha.
Güzel hocam. Bu da Graston tekniği. Ellerimizle ulaşamadığımız daha derin kaslara daha hızlı sürede ulaşmamızı sağlar ve kan dolaşımımızı arttırır.
Bunu ben videolara gördüm. Çok bastırarak falan yapıyorlar.
Hocam o kadar bastıranların hepsi yanlış yapıyor. Önemli olan burayı kıpkırmızı yapmak veya şey yapmak değil. Doğru tekniği uygulayarak yapmak.
Biraz farklı boyutları da var onun değil mi?
Tabii ki de her kas için daha farklı. Göstereceğim.
Bu bir de cihaz bağlıyoruz ya.
Evet.
Hacamat gibi bir cihaz.
Hı hı.
O ne cihazı?
Kupa, kupa onlar.
Kupa mı?
Hı hı.
Yapacak mısın?
Yapacağız hocamıza da.
Hocam kupa çektirdiniz mi hiç?
Yok.
Onu da yapacağız hocam.
Adam beni şimdi altmış yıllık bakıma bağlıyor amına koyayım. <laughs>
Evet hocam. Ayağınız alışsın diyor hocam.
Ah.
Hocam yine koyduk kolumuzu da geriye.
Hı.
Bak burayı karşıdan çeksene. Hocam zaten bu videoları kesersin sen değil mi?
Nasıl?
Kesersin bu videoları diyorum.
Aynen.
Heh, tam buraya al böyle yaklaş biraz. Ha. Bak nasıl çıkıyor gördün mü? Heh. Süper.
Ne çıkıyor dayı?
Kürek kemiği açılmıyor diyor biraz önce. Şu an tak diye açılıyor on
He.
Aynen.
numara.
Gözüküyor zaten baksana.
Süper. Şimdi diğerini aldık. Bunu aldık. Bel boşluğunu aldık. Saldık. Bak burası nasıl çıkacak. Süper. Gel buraya da yaklaş.
Şurası. Heh.
Çok iyi abi.
Açılıyor mu kürek kemiği?
Evet bak içindeyiz şu an kürek kemiği.
Ne diyor ya?
Çok iyi.
Abi çıkmasın anasını satayım.
Tamamdır. Çıkmaz hocam. Şimdi kupaya geçiyoruz.
Kupaya geçiyor Kadir Hoca, ne düşünüyorsun?
<laughs> Abi kupaya geçiyorum derken yanlış anlamıyor. Abi bak yan çekme ki onu ya.
Yan çekiyoruz.
Abi yan çektim YouTube'a atılmaz o.
Yani
Yok yan değil, düz. Şey yan, yan. Şöyle.
He, yan çekeceğim ya.
Yan.
hocam şu an kupa masajı yapıyoruz.
Kupa masajı ne dayı?
Evet, kupa masajı da. Bu da kan dolaşımını arttırsın diye kasları çekiyor, vakumluyoruz. Altta dolaşımı arttırsın diye.
He.
Bütün kaslara geziyoruz bu şekilde. Daha da yakınlaşalım.
Var mı burada ağrı?
Yok, ağrıyor.
Süper. Biraz önceki ağrıyan yer hocam.
Aynen he.
Bunu otururken yapacağız, tamam mı?
Of vallahi. Yemin ediyorum felaket oldu. Evet.
Au, of. Au, au. Abi ne yapıyor böyle ya?
Hocam sakatlık burada çünkü bak buradan alıyoruz.
Au. Au.
Şimdi son buradan giriyoruz. Serbest bıraktık. Evet. Dümdüz kolumuzu kaldırıyoruz. beş defa yapacağız. Çok güzel.
Au.
Devam. Gel.
Oh.
Hadi tekrar başlıyoruz. Hoppa. Kaldırdık. İndirelim.
Au, uf abi ne oluyor? Ya, ya parmağım batıyor, ne oluyor?
Hadi bekliyorum. Hayır.
Bu nasıl bir acı amına koyayım ya?
Acıyor mu?
Evet, burası çok acır.
Ya abi gözünü seveyim ya.
Onlar en sona bırak. Hadi. Tamam, tek şöyle yapalım.
Doktor,
Bıraktık.
He.
doktor bey biraz yavaş yap.
Bıraktık. Yavaştı zaten ya. Hadi bıraktık, böyle yapalım. Bıraktık.
Ah. Of. Ah. Ah. Of. Abi çok acıyor ya.
Burada, buradaki kas derinde olduğu için buradan giriyor.
Ah.
Subscapularis diye kas var burada. Ona buradan giriliyor.
Ah.
Hop kaldırdık. Evet.
Of.
Şimdi kolunu kaldır bakalım.
Of.
Kaldır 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 kaldır. Götür geriye. Rahat mıyız?
Vallahi rahat şu anda.
Güzel. Oturalım şimdi.
Ya dayı, yemin ediyorum var ya, yani ayıp olur bilmiyorum, kullansam beni o kadar ağrımazdı amına koyayım. Bu, bu nasıl bir ağrıymış ya?
Bak şimdi kolunu buraya koyduk.
He.
Bu omzuna koyduk. Yaklaş abi. Yaklaş yaklaş abi. Heh. Şimdi burada basacağız. Tamam mı? Ağrın azalınca söyle bana. Baskım azalınca söyle.
Ya bir azaldı gibi.
Burada var mı?
Var.
Aynı şekilde azalınca söyle.
Çoğalıyor gibi sanki be.
Tamam, bekleyeceğiz o zaman.
Evet, azalıyor.
Tamam. Şimdi burada, buradaki noktaya geliriz. Burada daha çok var çünkü ağrın.
Of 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 of. Bu nasıl bir şey ya? Evet, azaldı.
Burada.
Burada çok yok zaten.
Tamam. Bir de şurada var.
Aa! Of of of. Evet, azaldı biraz.
Kaldır bakalım kolunu. İstediğin ağrılı olan tarafın her yerine kaldır.
Yok, şu anda iyi dayı.
Değil mi?
Yani.
Şimdi
Of of. Bu nasıl bir şey ya? Evet, azaldı.
burada.
Burada çok yok zaten.
Tamam. Bir de şurada var.
Aa! Of of of. Evet, azaldı biraz.
Kaldır bakalım kolunu.
İstediğin ağrılı olan tarafın her yerine kaldır.
Yok şu anda iyi dayı.
Değil mi?
Yani.
Oldu bile.
Au! Ebenin <laughs> ya abi boynumu kıracak. Bu adam beni kötülüm yapacak ya.
Serbest bırak. Derin bir nefes.
Ah.
Süper. Bravo. Geçmiş olsun.
Ulan bunu yapanlara var ya böyle videosunu seyrederken bile içim bir cız ederdi.
Ee?
Başıma geldi abi kimi?
Nasılız? İyi miyiz?
Vallahi şu anda iyiyiz dayı.
Güzel. Hocam şimdi serbest bırakıyoruz kendimizi. Serbest. Boyun bende. Bırakamazsak yapmayacağız. Serbest. Ha. Bırak. Derin bir nefes al. Oldu bile.
Au! Ebenin <laughs> ya abi boynumu kıracak. Bu adam beni kötülüm yapacak ya.
Bir de buradayız. Hadi bakalım. Bırak. Yok, serbest bırak. Derin bir nefes.
Ah.
Süper. Bravo. Geçmiş olsun.
Ulan bunu yapanlara var ya böyle videosunu seyrederken bile içim bir cız ederdi.
Ee?
Başıma geldi abi kimi?
Nasılız? İyi miyiz?
Vallahi şu anda iyiyiz dayı be.
Güzel. Geçmiş olsun.
Eyvallah hocam, eline sağlık.
Rica ederim. Ne demek.
Arkadaşlar Oğulcan hocam fizyoterapist harbiden bir yerden geçirdi beni. Yani mutlu son gibi bir şey oldu işin doğrusu. Yani biraz da korkudan, acıdan bak yemin ediyorum boğazım kurudu yani.
Güzel hocam.
Ee, bunu evet arada bir yaptırmak lazım.
Yapalım.
Ama her zaman da Marmaris'e gelemem ki dayı.
Ama işte gelmek için bahane olur hocam size de.
Öyle mi?
Tabii canım.
Tamam. E, geldiğim zaman kesin e, geleceğime emin olabilirsin yani.
Sağ ol hocam. Güzel, geçmiş olsun.
Evet arkadaşlar bunu bilhassa bodybuilding çalışanları, bakın bu bir reklam falan değil. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptırdım. Hakikaten rahatladım. Ee, bak omuzu, kolumu böyle getiremiyordum. Şimdi getiriyorum. Ee, boynum falan on numara oldu. Ee, herkese tavsiye ederim bulunduğunuz yerde. Kalk bakalım.